Mahkemeler kurulmuş. Ondan sonrasında avukatlık davalarda taraf vekilliğine evrilmiştir. Yüzyıllardır gelinen aşamada davalarda taraf vekilliğinin ötesine en azından mevzuat üzerinde kurulmuştur. Avukat da savunmayı temsil eden kişidir. Avukat şüphelilerin müdafiliğini üstlenerek esasında ilk avukatlığı başlatmışlar.
Sayın Yılmaz Tunç'un hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Öncelikle yarın beş Nisan, beş Nisan Avukatlar Günü. Tüm meslektaşlarımın Avukatlar Günü'nü şimdiden tebrik ediyorum. Başarılı ve sağlıklı bir meslek hayatı diliyorum. Ve bu anlamlı günün öncesinde de böyle bir güzel sempozyumda bizleri bir araya getiren çok değerli Ankara İkinoğlu Baro Başkanımıza ve e, emeği geçen herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Ramazan ayının artık son haftasındayız. Rahmet, bereket, mağfiret ayı Ramazan-ı Şerif'in sonuna yaklaştık. Tekrar Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyorum. Yarın akşam Kadir Gecesi, Kadir Gecenizi de şimdiden tebrik ediyorum ve Rabbim bayrama da ulaşmayı nasip eylesin ve şimdiden Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Önemli bir sempozyumda bir aradayız. Gerçekten başlık olarak da çok anlamlı. Değişen dünyada avukatlık vizyonu. Dünya değişiyor, toplumsal ihtiyaçlar değişiyor, toplum gelişiyor, yeni suç tipleri ortaya çıkıyor, ticaret gelişiyor, teknolojinin gelişmesi nedeniyle özellikle bilişim sisteminin gelişmesi nedeniyle tabii ki yargıda ve yargının üç sac ayağından biri olan avukatların da bu değişen dünyaya ve bu değişen dünya nedeniyle hem yargı sisteminde hem e, toplumsal ihtiyaçlar bakımından da yeni doğan gelişmeler bakımından da avukatlık mesleğinin bu gelişmeye ayak uydurabilmesi anlamında çok önemli bir başlığın bulunduğunu ve önemli bir sempozyumun yapıldığını görüyoruz. Ben o nedenle Ankara İkinoğlu Baromuzu tebrik ediyorum. Ve burada sunulacak bildirilerin de, önerilerin de uygulamaya ve mevzuatın geliştirilmesine de, avukatlık mesleğinin geliştirilmesine de çok önemli katkılar sağlayacağına yürekten inanıyorum.
Konulara baktığımız zaman bir kere avukatlık tarihini bilmemiz lazım. Yani biz meslektaşlar olarak Baro Başkanımız açış konuşmasında da bahsetti. Kısaca özetledi. Dünyada avukatlık tarihi, Türkiye'de avukatlık tarihi, dünyada avukatlık vizyonu, diğer ülkelerde nasıl, bizde nasıl karşılaştırmalı, mukayeseli hukuk bakımından da konunun incelenip Türkiye'de avukatlık yapan meslektaşlarımızın dünyada avukatlık mesleğinin nasıl yapıldığı, onların nelerle karşılaşıldığı, biz hangi konumdayız, tüm bunları bilme noktasında gerçekten ihtiyaç var tüm meslektaşlarımızın. Bu sempozyumda da bunun konu edilmesi önemli. Tabii Türkiye'de avukatlığın geleceği, bunun tartışılması lazım. Şu andaki bulunduğumuz nokta, baroların durumu, son değişikliklerle iki nolu baroların kurulması, birden fazla baronun kurulması ile ilgili e, çalışmalar ve yasa değişikliğinden ve barolar kurulduktan sonraki gelinen aşama, yani bu değişiklik ne getirdi, daha neler yapılması lazım, avukatlık mesleğinin geliştirilmesi anlamında barolara düşen görevler. Tabii maalesef geçmişte barolar çok iyi sınavlar veremedi. Avukatlık mesleğinin sorunlarından ziyade farklı şeylere odaklandılar. Özellikle adeta bir muhalefet partisi gibi, muhalefet partisinden de öte farklı ideolojik bir takım çalışmaların içerisinde bulundular ve bulunmaya da devam ediyorlar. Biz istiyoruz ki avukatlık mesleğine odaklansınlar, meslektaşlarımızın mesleki çalışmalarına katkı versinler ve mesleğin geliştirilmesi anlamında da yürütmeyle, yasamayla iyi ilişki içerisinde olsunlar ki görevlerini yapmış olsunlar. Bu anlamda eğer avukat meslektaşlarımızın mesleklerinin geliştirilmesi noktasında çalışırlarsa biz Adalet Bakanlığı olarak barolarımızla sonuna kadar birlikte çalışmaya razıyız. Bu anlamda Ankara İki Nolu Baromuz olsun, Türkiye'nin çok değişik baroları illerimizde ve İstanbul İki Nolu Barosu uyum içerisinde gerek mevzuatın geliştirilmesi anlamında, gerek uygulamaya dönük ihtiyaçlar anlamında e, uyum içerisinde çalışıyoruz. Ve mesleğin geliştirilmesi noktasındaki de çalışmalarda da önemli mesafeler alıyoruz ve bundan sonra da bu ilişkilerimizi daha da derinleştirerek mesleğe, meslektaşlarımıza yönelik, onların faydasına yönelik çalışmaları gerçekleştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Tabii benden önce adalete vurgu yapıldı. Gerek baro başkanımız, gerek idari işler başkanımız. Adalet mülkün temelidir. Adalet insan onurunu korumaktır. Adalet insan haklarını korumaktır. Haklıya hakkını vermektir. Dolayısıyla adaletin tecellisi için de elbette ki Hukuk devleti şarttır. Hukuk devleti içinde bağımsız ve tarafsız yargı şarttır. Biraz önce söylendiği gibi devletin üç temel sütunu var. Yasama, yürütme, yargı. Yasama kanunları yapıyor, yürütmeyi denetliyor. Yürütme bu kanunlar çerçevesi içerisinde icraatı gerçekleştiriyor, kamu hizmetlerini yerine getiriyor. Yargı da yargı yoluyla yasamanın çıkardığı kanunlar çerçevesi içerisinde, anayasa, kanunlar ve mevzuat çerçevesi içerisinde yürütmeyi denetliyor. Dolayısıyla devletin bu üç sac ayağından her biri kuvvetler ayrılığı dediğimiz demokrasinin temel şartı. Bu üç unsur, bu üç erk olmazsa demokratik hukuk devletinden bahsetmek mümkün değil.